Kulp'ta 7. Sınıflara yönelik ücretsiz ödüllü deneme sınavı yapıldı. Kulp Belediyesi ile İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle 23 Mart 2023 tarihinde 7. Sınıflara yönelik ücretsiz ödüllü deneme sınavı yapıldı. Okullarda dereceye giren öğrenciler Kulp Belediyesi'nce Çanakkale gezisiyle ödüllendirilecek. Kulp ilçe merkezi ve kırsal mahallelerde bulunan bütün ortaokulların 7. Sınıflarına yönelik ücretsiz ödüllü deneme sınavının yapıldığını ifade eden Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, 7. Sınıflarımıza yönelik yaptığımız deneme sınavında dereceye girecek öğrencilerimizi Çanakkale gezisiyle ödüllendireceğiz. Her okulumuzdan kız öğrencilerden birinci olan ve erkek öğrencilerden birinci olan birer kişi olmak üzere 72 öğrencimiz için Çanakkale gezisini organize edeceğiz. Tüm öğrencilerimizin daima her konuda yanlarında olduğumuzu belirtiyor, hepsine başarılar diliyorum, dedi.